on birinci sınıf kimya dersindeyiz arkadaşlar. Konumuz kimyasal tepkimelerde denge. Kimyasal tepkimelerde denge gerçekten çok önemli bir konu arkadaşlar. Neden? Bundan sonraki konumuz mesela yine çözünürlük dengesi, asit baz dengesi, hatta pillerde on ikinci sınıfın konusu pillerde dengeden bahsedeceğiz. Yani denge mantığını, denge tepkimelerini çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fiziksel bir denge üzerinden, basit bir fiziksel denge üzerinden denge mantığını anlamaya çalışalım sevgili arkadaşlar. Çaydanlığa su koyduk. Suyumuz başlangıçta sıvı halde arkadaşlar. Zamanla ısı verdik, gaz hale dönüştü. Başlangıçta çok miktarda sıvı vardı. Bir kısmı gaza dönüştü. Zamanla bu gaz miktarı arttı, arttı. Daha sonra bu gaz molekülleri birbirleriyle çarpışmaya başladı. Çarpışanların bir kısmı tekrar neye dönüştü? Suya dönüştü. Yoğuşma oldu, buharlaşma oldu. İşte sıvıdan geçiş hızı, sıvıdan gaza geçiş hızı, gazdan sıvıya geçiş hızına eşit olduğu ana biz denge diyoruz. Burada bir hal değişimi olayı olduğu için bu fiziksel dengedir. Eğer A B gibi farklı maddeler olsaydı, C'ye dönüşseydi, zamanla C de A B'ye dönüşmeye başlasaydı buradaki denge arkadaşlar kimyasal denge olmuş olurdu. Evet, hangi alt başlıkları göreceğiz? Tepkimelerimiz tersinir olabilir, tersinmez olabilir. Tersinir ne demek? Tersinir demek çift yönlü okla gösterilir. İleri ve geri hareket edebilir tepkimemiz. Tersinmez tek yönlü demektir arkadaşlar. Fiziksel denge hal değişiminin olduğu, kimyasal denge maddelerin kimlik değiştirdiği dengelerdir. Homojen denge maddenin giren ve çıkanların hepsinin fazlarının aynı olduğu, heterojen farklı fazlarda olan tepkimeler dengelerdir. Tepkimelerimizde minimum enerjiye ulaşma ve maksimum düzensizliğe ulaşma eğilimi vardır. Bunlardan bahsedeceğiz. Dengenin özelliklerinden bahsedeceğiz. Denge bağıntısı nasıl yazılır? Denge sabiti kimdir, nedir? Ondan bahsedeceğiz. Denge sabiti ile ilgili hesaplamalar yapacağız, sorular çözeceğiz. Derişimler türünden ve basınçlar türünden denge sabiti ve aralarındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Tepkime değişirse denge sabitinin nasıl değişeceğini, ters dönerse nasıl olacağını, dengeyi etkileyen faktörlerin neler olduğunu, denge kesri, geçici denge, yalancı dengenin ne olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tersinir ve tersinmez tepkime ne demektir? Tersinir çift yönlüydü, tersinmez tek yönlüydü arkadaşlar. Tek yönlü tersinmez tepkimeler yani geriye dönmez. A ve B C'yi oluşturdu, bitti. C tekrar A ve B'ye dönmez, tersine dönmez, tersinmez tepkimedir arkadaşlar. Başlangıçta zaman sıfırken A ve B var belli bir miktar. Birisi bitiyor. Ne bitmiş? Mesela B bitmiş. B bittiği durumda arkadaşlar artık C'nin oluşması mümkün değil. Çünkü tek başına A C'ye dönüşemeyecektir. Ve C'den de A ve B'ye dönüşüm olmayacaktır. Bu tür tepkimeler tek yönlü tepkimeler, yani tersinmez tepkimelerdir arkadaşlar. Yine bu grafiğimizi anlamaya çalışırsak zaman sıfırken tepkime hızım çok fazla. Elbette A B'den C'ye dönüşüm hızı ne zaman fazladır? Başlangıçta zaman sıfır iken sıfırdan hemen sonra çok çok fazladır. Çünkü madde miktarı fazla, C'nin birim zamanda oluşabilme ihtimali, olasılığı daha fazladır. Hızı çok fazladır başlangıçta. Zamanla A ve B, A ve B azalacak. Dolayısıyla C'ye dönüşüm hızı birim zamandaki de ne olacak? Azalacak. Öyle bir an gelecek ki artık C'ye dönüşüm olmayacak. Neden? A ve B'den bir tanesi veya ikisi de bitmiş olacak. Herhangi birisi biterse A ve B'den artık bu tepkimem tam verimli, yüzde yüz verimli, maksimum verimlidir. Çünkü daha fazla C oluşamaz diyebiliriz arkadaşlar. Tersinir çift yönlü tepkimeler ne demektir? Kimyasal denge tepkimelerine tersinir çift yönlü tepkimeler denir. Bu tepkimeler arkadaşlar maksimum verimli, yüzde yüz verimli tepkimeler değildir. Neden? Çünkü A ve B birleşip C'ye dönüşürken arkadaşlar bir süre sonra C de A ve B'ye dönüşmekte. Yani ortamdaki A, B ve C hiçbir zaman bitmemektedir. A ve B bitmiyorsa arkadaşlar, yani girenlerin hepsi ürünlere dönüşmüyorsa bu tepkime yüzde yüz verimli, maksimum verimli tepkimeler değildir. Gördüğünüz gibi A'dan zaman sıfırken belli bir miktar var, azalmış, belli bir noktada sabit kalmış, bitmemiş. B'den belli bir miktar varmış, azalmış, belli bir noktada sabit kalmış. Zaman sıfırken ürün yokken zamanla ürünün arttığını, girenler azaldıkça ürünün arttığını ve belli bir noktada ürünün de sabit kaldığını, yani belli bir zamanda A, B ve C derişimlerinin gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit kaldığını görüyoruz. İşte bu ana, bu T anına denge anı diyoruz. Başlangıçta girenler maksimum olduğu için girenlerin ürüne dönüşme hızı da maksimumdur. Ama zamanla azalacaktır. Çünkü girenlerin miktarı azalacaktır. Zaman sıfır iken arkadaşlar ürünlerin miktarı da sıfır olduğu için ürünlerden girenlere dönüşme hızı yoktur. Zamanla artacaktır ve belli bir T D anında arkadaşlar ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olacaktır. O an denge anıdır arkadaşlar. Evet, denge mantığını anlamak için arkadaşlar bir örneğimizi inceleyelim. Şimdi A ve B birleşip C'yi oluştursun. Çözeltimiz mesela ne olsun arkadaşlar? Çözeltimiz pembe renkli olsun. Pembe renkli bir çözeltimiz var. E, çözeltimizin arkadaşlar rengi değişmeyecektir zamanla. Basıncı değişmeyecektir. Molaritesi değişmeyecektir. Renginden bahsettik. Kokusu, sıcaklığı, hatta tadı, hacmi bunlar değişmeyecektir arkadaşlar. Bunlara biz makroskobik yani gözle gözlenebilen büyük özellikler diyoruz arkadaşlar. Bir de gözle göremediğimiz işte bağların kopup oluşması gibi bazı özellikler vardır. Bunlara da mikroskobik özellikler diyoruz. Denge anında arkadaşlar, denge anında makroskobik olaylar, makroskobik özellikler sabittir. Fakat mikroskobik özellikler devam etmektedir. Yani A'nın derişimi sabit, B'nin derişimi sabit, C'nin de derişimi sabit. Fakat bunların birbirlerine dönüşme hızları, dönüşme olayları devam etmekte. A ve B birleşip C'yi oluşturuyor. C de birbirleriyle çarpışıp A ve B'yi oluşturuyor. Bu olaylar devam ediyor arkadaşlar.
E, bu olaylar devam ederken derişimler elbette değişmiyor. Neden? Çünkü A B'nin C'ye dönüşme hızıyla C'nin A ve B'ye dönüşme hızı birim zamandaki eşit olduğu için bunların derişimlerinde, sıcaklıklarında, basınçlarında, kokularında, tatlarında bir değişim olmuyor. Makroskopik olaylar, gözlenebilen, gözle gözlenebilen olaylar, çıplak gözle gözlenebilen özellikler sabit ama gözle göremediğimiz özellikler nedir arkadaşlar? Değişiyor, devam ediyor. Denge hareketlidir. Bu tür dengelere dinamik denge diyoruz arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal dengeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle fiziksel dengeden bahsedelim. Fiziksel denge nedir? Aslında konunun başında da bahsetmiştik. Tepkimede tanecik yapısı değişmeyecek, kimliği değişmeyecek. Sadece madde hal değiştirecek. Maddenin fiziksel halleri arasındaki denge arkadaşlar fiziksel denge olmuş oluyor. Gazdan sıvıya, sıvıdan gaza veya işte sıvıdan katıya, katıdan sıvıya geçiş hızları eşit olduğu anda fiziksel denge sağlanmış olur arkadaşlar. Evet, kimyasal denge ne demektir? Kimyasal denge arkadaşlar maddenin kimlik yapısı değişiyorsa, kimliği değişiyorsa ve denge ise tepkimemiz, bu denge tepkimesi kimyasal denge tepkimesidir deriz. Yani amonyağın H iki ve N iki oluşma hızıyla N iki ve H ikinin amonyağa oluşma hızı, dönüşme hızı aynıysa bu denge kimyasal denge tepkimesidir diyebiliriz arkadaşlar. Homojen ve heterojen dengeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Homojen denge. Homojen ne demektir arkadaşlar? Her yerde aynı özelliği gösteren anlamında, tek fazlı gibi görünen anlamında idi. Bir denge denkleminde arkadaşlar eğer giren ve çıkanların hepsi aynı fazdaysa gaz, gaz, gaz mesela. Evet, bu tepkime nedir? Denge tepkimesidir. Hepsi nerede? A Q sulu çözeltide hepsi. Dolayısıyla bu tepkimemiz, bu denge tepkimemiz homojen dengedir diyebiliriz arkadaşlar. Heterojen denge ne demektir? Giren ve çıkanlardaki fazlar farklıysa arkadaşlar iki tanesinin birbirinden farklı olması yeterli. Gaz, gaz, sıvı arkadaşlar heterojendir. Katı, katı, gaz heterojendir. Gaz, suda, suda arkadaşlar farklı fazlar olduğu için bir tepkimede bunlar heterojen dengedir. Bunlar aynı tek tür faz olduğu için giren ve çıkanlar homojen dengedir arkadaşlar. Evet, iki tane eğilim var arkadaşlar. Minimum enerji eğilim ve maksimum düzensizliğe eğilim. Denge tepkimelerinde bu iki eğilim arkadaşlar nedir? Birbirine zıt yöndedir. Bunlar ne demektir? Minimum enerji eğilim ne demektir? Bütün maddeler kararlı olmak ister. Hatta düşük enerjili, minimum enerjili olmak isterler arkadaşlar. Bu eğilime minimum enerjiye ulaşma, geçme eğilimi diyoruz. Aynı zamanda minimum enerjiye ulaşmak isterken maksimumda düzensiz olmak isterler. Düzensizlik ne demektir? Yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçme eğilimi mesela nedir arkadaşlar? Düzensizliktir. Hem düzensiz hem de minimum enerjili olmak istiyor maddelerimiz.
İki eğilim birbirine zıt yönde ise, biri ürünler yönündeyken biri girenler yönünde ise, iki eğilim birbirine zıt yönde ise arkadaşlar bu olay denge olayıdır diyoruz. O zaman biz bu iki olayın nereye doğru olduğuna bakmamız lazım. Olayın denge olup olmadığını anlamak için. Örnek altı üzerinden incelersek arkadaşlar sıvımız ne olmuş? Gaza dönüşmüş. Sıvı haldeki suyumuzun enerjisine elli kilojül diyelim. Atalım. Evet, gaza dönüştü. Biraz daha artması lazım. Bu ısıya o zaman yirmi kilojül diyelim mesela. Isıya yirmi kilojül dedik arkadaşlar. Toplam gaz halindeki enerjim yetmiş kilojül oldu. Evet, gazımın enerjisi daha fazla, suyumun enerjisi daha az. Minimum enerjiye eğilim girenlere doğru olmalıdır. Evet. Peki sıvı mı daha düzensizdir, gaz mı daha düzensizdir? Elbette gaz daha düzensizdir. O zaman gaza doğru gitme eğilimi maksimum düzensizliğe gitme eğilimidir. Bu iki eğilim birbirine zıt olduğu için bu olaya ben denge olayıdır derim arkadaşlar. Minimum enerjiye eğilim bir tarafa, maksimum düzensizliğe eğilim bir tarafa ise olay denge olayıdır deriz. Evet, altıncı örneğe devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada N iki artı H iki arkadaşlar birleşmiş, ne olmuş? Amonyak oluşmuş. Isının olduğu taraf minimum enerjilidir diyebiliriz kısaca arkadaşlar. Isının olduğu taraf minimum enerjidir diyebiliriz. Ee, dolayısıyla minimum enerjiye ulaşma eğilimi sağa doğru olmalıdır. Mol sayısı fazla olan tarafta arkadaşlar maksimum düzensiz olan taraftır diyebiliriz. Mol sayısı fazla olan taraf e, nedir? Maksimum düzensizliktir. Mol sayısı fazla, hareket fazla diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bu iki eğilim birbirine zıt yönde mi? Evet. O zaman bu tepkimemiz denge tepkimesidir diyebiliriz. Maddelerde, tepkimelerde iki tane eğilim söz konusuydu arkadaşlar. Maksimum düzensizlik ve minimum enerjili olma. Taneciklerin hareketi fazlaysa arkadaşlar ve aradaki boşluk fazlaysa maddemiz daha düzensiz olmuş demektir. O zaman katılar sıvılara göre düşünürsek arkadaşlar daha düzenlidir. Sıvıya doğru düzensizlik artmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hareket fazla. Sıvı taneciklerin hareketi daha fazla. Evet, gazlar yine sıvılara göre arkadaşlar hareketi daha fazla, boşlukları daha fazla. Gazlar daha düzensizdir. Düzensizlik eğilimi gazlara doğru artmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Mol sayısı fazla olanlar mol sayısı az olanlara göre daha düzensizdir arkadaşlar. Çünkü neden? Mol sayısı fazla olan yerde dört mol var. Daha fazla hareket vardır. O yüzden arkadaşlar. Hareket nerede fazla? Mol sayısı fazla olan sol tarafta fazla. Düzensizlik sola doğru artacaktır. Bir katı çözeltide çözünürse katıda sadece titreşim hareketi var. Titreşim hareketi var. Ama iyonlarda daha fazla hareket var. O zaman düzensizlik sağa doğrudur deriz. Bir bileşik kendisini oluşturan moleküllere, bileşiklere ayrıldığında, onlar atomlara ayrıldığında, yani parçalanma devam ettikçe arkadaşlar düzensizlik artacaktır. Bileşiğimiz burada nereye doğru parçalanmış? Sola doğru parçalanmış. Parçalanma arttıkça düzensizlik artmış arkadaşlar. Bir gaz sıvıda çözünürse arkadaşlar düzensizlik azalır. Neden? Çünkü Bunu sıvı düşünüyoruz. Karbondioksiti biz ne yapmışız? Suya atmışız. Karbondioksit suda çözülmüş arkadaşlar. Hareket nerede fazla? Burada hareket daha fazla. Hareketin fazla olduğu tarafta düzensizlik daha fazla. Çünkü suda gazın hareketi ne olacaktır? Kısıtlanacaktır. Su molekülleri tarafından çevrelendiği için arkadaşlar. Katıların düzensizliği çözündüğünde artar. Gazların düzensizliği çözündüğünde azalır arkadaşlar. Kararlılıkla düzensizlik ters orantılıdır. Metaller elektron verdiğinde kararlı olur. Ametaller elektron aldığında kararlı olur. Metalimiz ne yapmış? Elektron vermiş. O zaman bu taraf kararlı. Kararlı. Düzensizlik o zaman sağa doğru terstir. Ametalim ne yapmış? Elektron almış. Almış ve kararlı. O zaman düzensizlik sola doğrudur arkadaşlar. Maddelerde iki eğilimden bahsettik arkadaşlar. Bir, maksimum düzensizliğe eğilim. İkincisi arkadaşlar minimum enerjiye eğilim arkadaşlar. Maddelerimiz tepkime sonunda düşük enerjili olma isteğindedirler. Endotermik bir tepkime düşünüyoruz arkadaşlar. Endotermik tepkimede ısımız nerede? Girenlerde arkadaşlar. Isının olduğu taraf arkadaşlar düşük enerjili olan taraftır. Evet, ısının olduğu taraf X artı Y'nin olduğu taraf. X artı Y'nin enerjisi yirmi, ürün enerjisi altmış. Gördüğünüz gibi ısının olduğu taraf daha düşük enerjili. Dolayısıyla tepkimemin minimum enerjili olma isteğinin olduğu taraf girenler tarafı olacaktır arkadaşlar. Egzotermik tepkimede yine ısım nerede arkadaşlar? Ürünlerde. Isının olduğu taraf minimum enerjili taraftı. Bakıyorum, grafikten de bakıyorum, doğruluyorum arkadaşlar. C'nin olduğu tarafın enerjisi yirmidir. Girenlerin enerjisi altmıştır. Evet, ısının olduğu taraf minimum enerjilidir. Dolayısıyla minimum enerjiye eğilim olma tarafı ürünlere doğru olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok önemli bir not yazdırmak istiyorum. Biz ne dedik arkadaşlar? Minimum enerjili olma eğilimi, minimum enerjili olma eğilimi ısının olduğu taraftı. Hemen söyleyelim. Bu ne zaman geçerli? Sıcaklık düşük olduğu zaman geçerli arkadaşlar. Eğer sıcaklığımız yüksekse bunun tam tersidir arkadaşlar. Yani ısının olduğu taraf değil, karşı taraf minimum enerjili olma isteğinin daha fazla olduğu taraftır. Sıcaklık yüksek olduğunda arkadaşlar bunu aklımızdan çıkartmıyoruz. Evet, dokuzuncu örneğimizdeyiz. Düzensizlik ve enerji açısından, yani maksimum düzensizlik ve minimum enerji açısından aşağıdaki tepkimelerin hangisi denge tepkimesi değildir diye bana sormuş arkadaşlar. Bu iki eğilim açısından dengeyi nasıl belirliyorduk? Eğer eğilimin birisi sağa giderken bir de sola ise, yani birbirine zıt ise olay tepkime denge tepkimesi idi arkadaşlar. Sorumuzu düşük sıcaklıkta düşünüyoruz. Netleştirelim. Düşük sıcaklıkta.
Evet. Düşük sıcaklıkta ısının olduğu taraf minimum enerjili olan taraftı. Yüksek sıcaklıkta bunun tam tersiydi arkadaşlar. Isının olduğu taraf sağ taraf. O zaman minimum enerjili olma eğilimi arkadaşlar, min enerjili olma eğilimi sağ tarafadır. Burada iki mol maddem var arkadaşlar. Burada da üç bir daha dört mol maddem var. Düzensizlik e, sol tarafa, mol sayısı fazla olan tarafa. İki eğilim birbirine zıt olduğu için bu olay arkadaşlar denge olayıdır arkadaşlar. Evet, bakıyorum delta H sıfırdan küçükmüş. Delta H sıfırdan küçükse egzotermik bir tepkime, ısıyı sağ tarafa yazıyorum. Minimum enerjili olma eğilimi sağ tarafa. Ürünlerde bir mol maddem var. Girenlerde iki, bir daha üç mol maddem var. Mol sayısı fazla olan taraf düzensiz olan taraf. Dolayısıyla sola iki eğilim birbirine zıt, olay denge olayıdır diyorum arkadaşlar. Kalsiyum katısı ısıyla ne yapılmış? Kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüşmüş. Hemen şunu söyleyelim arkadaşlar. Bir tarafta gaz, bir tarafta sıvı katı varsa gazın olduğu taraf daha düzensiz olan taraftır arkadaşlar. Düzensiz olan, maksimum düzensiz olan taraftır. Ve ısının olduğu tarafta yine neydi? Minimum enerjili olma tarafıydı arkadaşlar. İki eğilim birbirine zıt, olay denge olayıdır diyorum arkadaşlar. D şıkkına gelmiş olduk arkadaşlar. Şekerimizi ne yapmışız? Suya atmışız, çözmüşüz. Katıların çözünürlüğü genel olarak endotermiktir. Isının olduğu taraf neydi arkadaşlar? Minimum enerjiliğe eğilimin olduğu taraftı. Katıya göre sıvıdaki şekeri düşündüğümüzde şekerin sıvıdaki e, düzensizliğinin hareketinin daha fazla olduğunu söyleriz. İki eğilim birbirine zıt tarafta, dolayısıyla tepkimemiz denge tepkimesidir deriz arkadaşlar. Alkolümüzü ne yapmışız? Yakmışız. Yaktığımızda ısı nerede? Sağ tarafta. Minimum enerjiliğe eğilim sağ tarafta. Düzensizlik ne tarafta arkadaşlar? Mol sayısı fazla olan tarafta. Burada beş mol var. Burada arkadaşlar gazlar için düşünüyoruz. Öncelikle üç mol gaz var arkadaşlar. Dolayısıyla beş mol gazın olduğu tarafadır. Düzensizlik. Düzensizlik ve minimum enerjiliğe eğilim aynı tarafta olduğu için bu tepkime sağa doğru gidecektir sadece. Dolayısıyla denge tepkimesi değil de denge tepkimeleri çift yönlü olmalıydı. Cevabımız E şıkkı olmuş olur. Bir sistemin, bir olayın denge tepkimesi olabilmesi için sistemin bir sefer kapalı sistem olması lazım. Evet, şöyle kapalı bir sistem olması lazım ve sabit sıcaklıkta olması lazım. Kapalı sistem deyince arkadaşlar hacmi sabit anlamında düşünülmemek gerekiyor. Çünkü evet, bazı sorularda karşımıza çıkar. İdeal piston da nedir? Kapalı bir kaptır arkadaşlar. Yani hacmi ne olabilir? Azalıp artabilir arkadaşlar. Sadece kapalı sistem olması lazım. Hacmi sabit demiyoruz. Sabit sıcaklıkta olması lazım arkadaşlar. Denge anında reaktif ürünlerin derişimleri sabittir arkadaşlar.
E, dinamik bir olaydır denge anı. Çünkü hareketlidir. Derişimleri sabittir. İleri ve geri yönde tepkime çok çok az da olsa gözle göremediğimiz kadar ne olmaktadır? Devam etmektedir. İleri yönlü tepkime hızının geri yönlü tepkime hızına eşit olduğu andır. Sabit değildir. Hız sabit değildir. İkisinin birbirine eşit olduğu andır. Tepkime hızı tamamen durmaz. Hız sabit olmaz arkadaşlar. Makroskopik olaylar yani derişimdir, renktir, kokudur, tattır. Bunlar sabittir, bitmiştir. Gözle görebildiğimiz makroskopik olaylar bitmiştir arkadaşlar. Mikroskopik olaylar bağların e, kopup tekrardan oluşması gibi olaylar arkadaşlar devam etmektedir. Çift yönlü okla gösterilir tepkimenin ileri ve geri hareket ettiğini anlatmak için. Evet. Sevgili arkadaşlar, denge anında giren ve çıkan tüm maddeler bulunmalıdır. Yani e, biz A artı B eşittir C artı D diye bir e, denklem düşünüyoruz. Mutlaka A'dan da B'den de C'den de D'den de tepkime anında olmalıdır. Hepsinden varsa o zaman girenler tamamen bitmemişse maksimum verim yüzde yüz verim söz konusu değildir denge tepkimelerinde arkadaşlar. Denge konumuna varış önemli değildir. Yani denge varıp varmaması önemlidir. Hangi aşamalardan sonra vardığı önemli değildir. Tepkimesinde e, ürün konup giren oluşabilir. Yani e, sadece C ve D koysan ortama zamanla bu A ve B'ye dönüşür ve bir denge oluşur arkadaşlar. Sadece A ve B'yi koysan zamanla C ve D'ye dönüşür, bir denge oluşur arkadaşlar. Ama mesela D ve B'yi koysan sadece ortama buradan denge tepkimesi çıkmaz sevgili arkadaşlar. Denge tepkimemiz fiziksel veya kimyasal olabilir. Minimum enerji ile maksimum düzensizliğin zıt yönleri desteklediği bir durumdur denge tepkimesi. Denge bağıntısı ve denge sabiti. Bahsettiğimiz şeyler arkadaşlar, e, denge neydi? Çift yönlü idi arkadaşlar. Yani örnek üzerinden düşünürsek arkadaşlar bir tepkimenin sabit sıcaklık ve kapalı kapta arkadaşlar dengeye gelişini ve denge sabitinin yazılmasını inceleyelim demişiz. X ve Y, Y koymuşuz. Zamanla Z ve T de oluşmuş. Oluşanlar zamanla birbirleriyle çarpışıp çarpışanların bir kısmı X ve Y'ye dönüşmüş. Artık ileri tepkime hızı gittikçe yavaşlamış. E, geri tepkime hızı da artmış. İkisinin birbirine eşit olduğu ana biz ne diyorduk? Denge tepkimesi diyorduk arkadaşlar. Denge anındaki ürünlerin derişimlerinin girenlerin derişimlerine oranı da denge sabiti olmuş oluyor arkadaşlar. Aşağıda biraz daha değineceğiz. Evet, tepkimemiz neydi? X artı X artı üç Y iki Z artı T'ydi arkadaşlar. Hepsi gaz idi zaten.
İleri tepkime dediğim zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Sadece girenlere bakıyorum. K bir çarpı girenlerin X'in derişimi, Y'nin derişiminin küpü yazmışız. Ee, geri yönlü tepkime dediğim zaman arkadaşlar evet Z'nin karesi çarpı T'nin derişimi. Arkadaşlar denge anında ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olduğu için arkadaşlar bu iki değer birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. K bir bölü K ikiyi çektiğimizde arkadaşlar ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi elde edilecektir. Bu da bizim derişimler türünden denge sabitimizi verecektir. Sadece ve sadece arkadaşlar sıcaklıkla değişmektedir. E, reaksiyondaki katsayılar bizim için önemlidir. Yine katı ve sıvılar, katı ve sıvılar ne yapılmıyor arkadaşlar? Hızda alınmadığı gibi denge tepkimesinde de alınmıyor. Gazlar, suda çözülmüş olanlar ve iyonlar denge tepkimesinde yer alıyor arkadaşlar. Evet, on birinci örneğimizdeyiz arkadaşlar. Aşağıda neler verilmiş? Reaksiyonlar verilmiş ve denge sabitlerini yazmamız bizden isteniyor arkadaşlar. Tepkimemiz, reaksiyonumuz bu. Katı ve gazları almıyoruz arkadaşlar, biliyoruz. Hepsi gaz halinde zaten. S O üçün karesi olacak pay kısmında ve payda da S O ikinin karesi olacak. Evet, bir de oksijenin birinci dereceden kuvveti olacak arkadaşlar. Olmuş. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksite dönüşmüş. Katıları almıyorum. Sadece karbondioksit var o zaman. Pay kısmında sadece karbondioksit olacak arkadaşlar. E, iki x artı y, z, t'ye dönüşmüş arkadaşlar. Burada katı ve sıvıları geçiyorum. Dolayısıyla t'nin küpü bölü y olmalıdır. Öyle olmuş arkadaşlar. Dördüncü örneğime baktığımda karbondioksit suyla tepkimeye girmiş. Karbonat ve H artı iyonları oluşmuş arkadaşlar. Sıvıyı suyu almıyorum. Ee, evet, karbonat iyonumun birinci dereceden kuvvetini almışım. H artının karesini almam lazım. Katsayısı iki olduğu için karbondioksitin katsayısı bir. Onun da birinci dereceden kuvvetini almışım arkadaşlar. Mekanizmalı tepkimelerde denge sabitini nasıl yazacağım? İki tane e, mekanizmam var. Birincisi, ikincisi arkadaşlar. Bu ikisi toplandığı zaman arkadaşlar üçüncü basamağı tepkimeyi elde ediyorum. Yani bu tepkimem iki aşamadan oluşmuş arkadaşlar. E, sadece hız olsaydı yavaş basamağı alıyordum ama dengede arkadaşlar yavaş hızlı diye bir şey yok. Ben denge sabitimi neye göre yazıyorum? Net tepkimeye göre yazıyorum. İkisinin toplamına göre yazıyorum. D'ler burada arkadaşlar birbirini götürmüş. iki B'ler de birbirini götürmüş. Geriye A, E, iki F ve dört C kalmış arkadaşlar. dört C kalmış. Sonuç olarak arkadaşlar denge tepkimesine baktığım zaman katı ve sıvıları da almadığıma göre arkadaşlar katı ve sıvıları da almadığıma göre F'nin karesi bölü E. F'nin karesi bölü E olarak denge sabitimi yazıyorum.